Herkese merhabalar. Bugün sizlere bomba bir tarifle geldim. Şöyle sütlü tatlılarımızdan bir tanesi olan yalancı tavuk göğsü tarifimiz. Yalancı tavuk göğsümüzü biz böyle çıtır kadayıfla birleştirip böyle rulo şeklinde sardık ve ortaya böyle bomba bir tarif çıktı. İnanılmaz kolay ve inanılmaz lezzetli bir tarif oldu böyle. Zor görünen ama çok basit tatlılardan bir tanesi. Hemen yalancı tavuk göğsümüzün hazırlanışına geçelim. Burada 1 litre sütüm var. Sütümün içerisine 1 su bardağı tozşeker ve 1 su bardağı un ekleyip iyice böyle karıştıracağım. Kaynayıp koyulaşıncaya kadar devamlı karıştıracağım. Karıştırma işlemini böyle bir an bile bırakmamanız gerekiyor. Ben şöyle 2 dakika hemen bulaşıkları toplayayım derken hemen böyle alttan alttan böyle topaklanmaya başladı. Yani hiç bırakmaya gelmiyor. Kesinlikle süt ısındıktan sonra özellikle karıştırmayı bırakmayın. Böyle çok az topaklanmalar oldu ama hiç problem değil. Zaten en sonda mikserle çırpacağımız için o topaklar tamamen açılacak. Muhallebim şu an kaynadı. İçerisine 75 gram kadar tereyağı ekliyorum. Ve tavuk göğsümüzün böyle tereyağıyla iyice karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Yağımız iyice eridikten sonra dediğim gibi mikserle çırpacağız. İster topaklansın ister topaklanmasın ama kesinlikle mikserle çırpmanız gerekiyor. Yani tatlınız bittikten sonra böyle mikserle bir 4-5 dakika boyunca çırparsanız böyle krema kıvamında bir muhallebi elde etmiş olacaksınız. Onun için bir 4-5 dakika boyunca mikserle muhakkak çırpın. Şu anda tam kıvamına geldi. Mikseri çıkartıyorum artık. Fırın tepsisini ıslattım ben, sudan geçirdim. Daha sonradan çıkartabilelim diye, hani yapışma falan olmasın diye muhakkak ıslatmanız gerekiyor. Ve hazırlamış olduğum tavuk göğsünü üstüne döküp her tarafına yayıyorum. Oda sıcaklığına geldikten sonra ben bunu buzdolabına alacağım. Tatlım şu an oda sıcaklığına geldi. Ben bunu buzdolabına alacağım. Bir 4-5 saat kadar buzdolabında muhakkak dinlenmesi gerekiyor. Hatta vaktiniz varsa bir gecede dinlendirirseniz çok daha iyi olacaktır. Tatlım dinlenirken ben de çıtır kadayıfımı hazırlayacağım. Burada 75 gram tereyağım var. Tavanın içerisine aldım. Üstüne bir paket böyle hazır satılan kadayıflar var. Onları ekliyorum ve kavurmaya başlıyorum.
Eğer hazır kadayıf bulamazsanız eğer normal taze kadayıfı alıp küçük küçük doğradıktan sonra böyle rengi dönünceye kadar kavurmanız gerekiyor. Ama eğer hazır kadayıf bulursanız zaten bütün marketlerde var, yani her yerde bulabilirsiniz. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Onu böyle tavanıza alın. Üstüne de bir bardak şeker ekledim bu arada. Son olarak da bir su bardağı ceviz ekliyorum. Küçük küçük doğranmış. Böyle lezzetlerin iç içe geçmesi için kavuracağım. Zaten tel kadayıfımız önceden kavrulduğu için çok fazla kavurmamıza gerek yok. Böyle lezzetler iç içe geçsin, biraz böyle şekeri erisin, yağ böyle her tarafına karışsın diye kavuracağız. Bunu kavurduktan sonra ocaktan alacağım. Bir kenara bırakıyorum soğuması için. Bu arada tavuk göğsüm de hazır. Bayağı böyle beklettim. Sabahtan yaptım. Şu an akşamüstü. Ben bunu böyle ortadan ikiye ayırdım. Daha sonradan şeritler halinde kesiyorum. Yani büyüklüğünü tamamen istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz böyle hem tavuk göğsünüzü hem kadayıfınızı gündüzden hazırlayın, buzdolabına alın ve akşam iftardan sonra sarma işlemini yapabilirsiniz. Tavuk göğsümü böyle kestikten sonra şimdi bir tanesini çıkartacağım. Tepsiyi dediğim gibi ıslatmanız gerekiyor muhakkak. Altına yapışmasın ve rahat rahat çıkartabilirim diye ıslatmanız gerekiyor. Şöyle ucundan aldığınızda zaten hemen böyle kalkıyor. Ben böyle uç kısmını biraz parmaklarımla bastırdığım için yırtılmalar oluyor ama dikkat ettiğinizde asla kırılma, çatlama, yırtılma falan olmayacaktır. Hemen hazırlamış olduğum kadayıfın üstüne bırakıyorum. En uç kısma böyle ince dilimlediğim bir muz parçasını ekleyip daha sonradan sarmaya başlıyorum. Zaten böyle muhallebinin alt kısmı böyle nemli ve ıslak olduğu için kadayıfınız hemen böyle yapışacaktır ve rahatlıkla saracaksınız. Sizi çok uğraştırmayacak. Gerçekten çok pratik tatlılardan bir tanesi. Böyle zor görünen ama inanılmaz basit ve pratik bir tatlı. Yani bu tatlıyı böyle yapmaya başladığınızda kesinlikle hak vereceksiniz. Lezzeti zaten 10 numara 5 yıldız. Yapımı da gerçekten çok kolay, yani sizi çok fazla uğraştırmayacak. Malzemelerinizi hazırladıktan sonra böyle iyice dinlendikten sonra sadece sarma işlemi kalıyor. Sarma işlemi de çok basit yani. Tavuk göğsünüzü hemen tepsiden çıkartıp direkt böyle tel kadayıfa bulayıp sarıyorsunuz. Ben böyle dediğim gibi en başına böyle ince dilimlenmiş bir tane muz ekliyorum. İstediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz ya da hiç meyve kullanmanıza da gerek yok. Sarma işlemini sararken böyle en başa muz yerine bu hazırlamış olduğumuz tel kadayıftan bol bol doldurup o şekilde de sarabilirsiniz. Çok lezzetli olacaktır. Ben böyle muhallebi ve kadayıfı birbirine çok yakıştırıyorum. Yani birbirine yakışan çok lezzetli tatlılardan bir tanesi. Daha önceden kadayıf ve muhallebiyi bir arada denemediyseniz kesinlikle denemeniz gerekiyor. Hatta ben önceden hazırlamış olduğum bir video vardı.
Kadayıflı muhallebiydi. O da çok güzeldi. Bu kalan kadayıfları o şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben bunu şimdi saklama kabına alacağım. Buzdolabına alacağım. İstediğim zaman çıkartıp tatlılarda kullanabileceğim. Ama dediğim gibi böyle kupta muhallebili kadayıf hazırlamıştım. Kalan kadayıfları o şekilde de değerlendirebilirsiniz. Ben videoyu bitiş ekranına etiketleyeceğim. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Bu arada böyle sardığım, yani çıtır kadayıfla sardığım tavuk göğsüm hazır. Hem görüntüsü hem lezzeti dediğim gibi muhteşem bir tatlı oluyor. Kesinlikle tartışılmaz bir lezzet oluyor. Eğer daha önceden denemediyseniz yani muhakkak denemeniz gereken bir tatlı tarifi. Hem çok hafif hem çok pratik. Böyle iftardan sonra sizi böyle çok fazla ağırlaştırmayacak pratik tatlılardan bir tanesi. Lezzetli tatlılardan bir tanesi. Böyle çıtır kadayıflı tavuk göğsümüz bu kadar. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.